Fatih Ligi'nde One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Sen nereden geliyorsun? Kanka sana çok güzel bir bombam var bak, hazır ol. İmkanı yok, kaçamaz.
5 minutes later.
Diyorum ya. Aa! Nasıl? Izdırapsın abi. Sen var ya, düşmanımın başına gelme sen ya. Gerçekten. Hani bir rakibi orada bekler misiniz Tesla'dan çıkar çıkmaz? Şu an onu 1 vs 1'de inip intikam almak istiyorum dostlar gerçekten. Bak tipe bak ya. Lan yedin duvarı, yedin. Aa, Allah'ım çıldıracağım. Nasıl bir duvarcı bu? Oh, İntikam ateşiyle yanıp tutuştum. Yemin ederim soğuk yenen bir yemek. Hadi bakalım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve Fatih Ligi'nde One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Allah'ım niye böyle bir risk alıyorum bilmiyorum. Adamlar benimle düştü. Bekle bekle bekle. Ay alma onu. Dur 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 dur. Buraya çıkıyor, gördüm. Kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyor lan o? Üstüm var demek ki benim dostlar. Bir dakika. Gördüm. Tamam bu tekmiş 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 tekmiş. Bekle. Şunu bir reloadlayacağım. Çok adam atladı bu arada. Aşırı adam atladı. M4, M4'ü ver. Daha hızlı reloadlandığı için dostlar şu anda daha önemli. Şu üstüme bakmak istiyorum bir dakika. Bekle. Burada birine sıkıyordu olan. Gördüm. Lan. Allah kahretsin, otomatik toplamasına başlayacağım ya. Zaten dostlar Barış abi ayarlarımı öyle bir bozmuş ki. İnanın 5 gündür düzeltemiyorum ya. Sürekli oyun içerisinde bir eksiklik çıkıyor. Kurmalı tabancası kendisi kendine scope açıyor. Onu düzelttim. Bu sefer tabanca sıkarken scope kapatıyor. O kadar bütün ayarlarımı bozmuş ki Barış abi var ya, buradan Barış abiye puh diyorum. Mahvetti ya beni. Gerçekten mahvetti ya. Burada silah sesi var bu arada. Bak pusuya. Nerede pusuyor? Ağzına sıçayım. Kim vuruyor lan bana? Arkam evler vuruyor, bir dakika. Çok kötü pozisyon. Çok berbat pozisyon. Burada da adam var çünkü şuradaki basmam lazım. Bekle bekle. Ölürsek eksi 50 geliyor. Eksi 50 geliyor. Bu arada arkadaşlar bakın, Fatih Ligi'nde One Man Squad atıyorsam bir nedeni var. Gerçekten sen ne yapıyorsun? Gerçekten seviyorsunuz diye yapıyorum bunu ve istiyorsunuz diye. Arkadaşları geliyor. Lütfen birer tane like atın ki dostlar ben de mutlu olayım. Hani gerçekten hani bir şey yaptığımı fark edeyim yani. Lütfen like'larınız bana çok güzel bir motivasyon oluyor. Cidden hani bir dakika. Sen nereden geliyorsun? Sen nereden geliyorsun acaba? Şu anda dostlar birer like atarsanız çok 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 teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık şimdiden. Siz kaç kişisiniz bro? Bir dakika. Nasıl bir klana denk geldim ya Rabbim? Nasıl bir ekip bu ya? Şunu bitirmem lazım. Bunu kaldıracak çünkü. Bak bak.
Uzay mekiği falan geçiyor ileriden bu arada. Arka evler beni görecek ve ben buradan içeri giremiyorum şu an. Çok sıkıntı bu. Bekle bekle bekle. Gerçekten eksi 50 yemek istemiyorum ya. Çok kötü bir pozisyondayım. İçeriği benim almam lazım da adamlar kaptı içeriği. Bu arada bunun çatısı var, haberiniz olsun. Orada pusuyor adam da o bir şey yapamaz. Silah olmadığından dolayı. Bu arada arkadaşlar 1.38 milyon aboneye de geldik. 1.39 olması için de izleyip abone olmayı unutmuş olabilirsiniz. Şu anda birer abonelik de alırım. Hazır like at basmışken orada. Bir kontrol edin. Bu adamın açısını kapatırsak bu arada smoke'la. Sağdan ben oynayabilirim. Çünkü bu kapıdan gelmemi bekliyorlar benim. Aha. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak bak benimkilerle fight. Lan onlar benim. Bekle. Ya bu arada benim buna sıkmam saçma şu an. Bunlar ona fokus değil mi şu an? Ben içeri giriyorum. Fırsattan istifade içeriği kapabilirim bir dakika. Nasıl burası? Temiz gibi. Bekle. Dibimdeler. Abi smoke buraya bile etki ediyor. Şuraya bak. Şu lootta ne var? Ver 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 ver. Ver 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 ver. Tamam. Üstü oynayacağım. Allah'ım çok... Ya şimdi dostlar eksi 50 yeme riski var ya. O yüzden her zamanki gibi cesaretli oynayamıyorum açıkçası. Yani bunu da siz anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Burada bu arada bu adam. Dibimde. Önde var bir tane de. Karşıya geçti bak, gördüm. Çık oradan. Oradan bir gösteri ver. Göster. Aha. O ne? Bu başka. Allah kahretsin. Oraya geçmemeliydim bunu. Tamam, Uzi'si varmış. Bu mesafede biraz etkisiz olur da benim M4'te de 20 mermim var. Şöyle bir sallama bir smoke atacağım buraya. Sağ tarafta bir ayak sesi var. Ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok bu arada ne yaptığı hakkında. Yakın var. Oy dibime girdi lan. Lan. Geliyor. Sen ne yapıyorsun? Ay karşıdaki kilimi çalmaya çalışıyor şu an. Lan ne kolsuz lan o öyle. Kanka sen nereye sıktın pardon ama? Bakıştığımız var ya. Çok kolsuz. DP'si varmış bir de bak, sadece Uzi'si yokmuş. Şey değil mi? Onun o kolsuzluğundan özgüven aldım ben şu an. Solumdaki adamı lootlayacağım bu arada. Net lootladım bu arada bunu. Bir dakika. Ver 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 ver. Bana niye sıkmıyor bu şu an? Değil mi lan? Gitti mi bu? Açık veriyorum, sıkmıyor. Bu gitmiş ya galiba. Bir şey değil mi? Ayak sesi var. Bir dakika. Burada duydum. Nerede lan? Ha tamam. Tam kenarda. Kanka sana çok güzel bir bombam var bak. Hazır ol. Tam saniyesinde atacağım. Bekle. Al bunu. <laughs> İmkanı yok, kaçamaz. İmkan yok dostlar yani. O bombadan var ya. İmkanı yok, kaçamaz ya. Bunun kankileri var bu arada ileride ama. Çok hızlı bir şekilde lootlayabilirim.
Ver ver ver. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Şu polis kalkan ayarını da yapmam lazım. Barış abi onu da bozdu çünkü. Bir dakika, geri dönüyorum buraya.
5 minutes later.
Şey diyeyim mi? Sanırım içeride adam kalmadı dostlar. Ben şu Tesla'yı aktifleştirirsem eğer, tamam mı? Burayı kapatmışken hem güzel bir lootlarım burayı, hem de Tesla ile giderim, açı değiştiririm, vururum hepsini. Güzel. Kapılar kapanıyor. Seri bir şekilde burayı lootlayalım. İçeride pusan yok zannedersem. Bir tane çatı var. Oyun başından beri var bu arada. En son herhalde inip silah falan alıyorlar diye düşünüyorum. Rank kasan tayfa olabilir. Fatih Ligi'nde olduğumuz için beklerim yani böyle şeyler. Uy, baba. Hala koşturuyor çatıda, görüyor musun? Öyle koşturuyor. Bir sağa bir sola koştu. Ver abi bana. Ver ver ver. Oy oy. M24'ü alacağım. Tamam. Var ya şimdi bak o evler var. Bak şu üst taraf var, onu da duyuyorum. Bunların hepsini var ya keklik gibi avlarız ya. Ver abi arabayı da. Ben gidiyorum. Sol evler var. Bunların arabasının olduğunu düşünmüyorum. Oraya polis kalkanı atmışlar. Tamam, şu kulübeye çıktık mı oynarız bu arada. Kulübeye çıktık oynadık. Ha, gördüm bir tane baba. Gördüm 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 gördüm. Bir dakika, görüyorum. Bekle beni. Geliyorum. Anana. Bak kahretsin seni ya. O ne? Bak Victor abi ne? Lan Victor ne yapıyorsun orada? Çok güzel düşürdüm. Bekle. Önce canımı yenilemeliyim. Ulan aşağı attı. Tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Bekle. Aa! Kilimi çaldı birisi. Lan. Gördüm. Gördüm. Bekle. Bir dakika. Body. Düştü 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 düştü. Burada daha çok adam var bu arada. Şunu bitireyim. Bir kill daha çaldırmak istemiyorum. Alt evler vardı. Alt evler çıkmış mıdır ya? Onların arabası yoktur bence. Şunu bir lootlayacağım. Neyin var senin? Vay Victor Bey. Bak iki gitmiş, iki ev bakmış, direkt gelmiş bana, biliyor musunuz mu? Az daha öldürüyordu bu arada ya. Az daha pusucuya gidiyorduk abi. Onca silah sesi nereden geliyor? Ben de onu anlamıyorum ya. Aa! Nasıl? Nasıl silahla çıkmış olabilir ya? Sonradan mı atlamış? Sabahtan beri ayak sesi var bunun. Allah'ım tipe bak ya Rabbim ya. Ben seni ızdıraptan bildiriyorum bu arada. Sen ızdırapsın abi. Sen var ya düşmanımın başına gelme sen ya. Gerçekten. Hani bir rakibi orada bekler misiniz Tesla'dan çıkar çıkmaz? Seni ızdıraptan bildiriyorum. Sen bir ızdırapsın ya. Gerçekten sen bu oyuna bir ızdırapsın. Arkadaş da ekliyorum seni. Beni bir kabul etsene ya. Senle bir... Yok mu bununla bir 1vs1? Ölmesini bekleyip gerçekten intikam almak istiyorum. Hayatımda hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Ölmesini bekleyeceğim. Kendime arkadaş eklettireceğim ve 1vs1 atacağım. İntikamımı alacağım. Vallahi başka türlü de içim soğumaz. Hayatımın en salak ölüşünü yaşadım ve Fatih Ligi'nde. Yani şuradan mis gibi lootumla gideceğim, fight'lara gireceğim. Zaten adam kalmamış, başıma gelene bak ya. Başıma geleni görüyor musun? Başıma böyle bir şey geldi, böyle bir ızdırap geldi. Ne veya Trex. Başıma bu geldi anasını satayım. Tipe bak. ID'sini de yazayım da ne olur ne olmaz. Böyle bir pusu bak geldi bu sefer de burada pusuyor, görüyor musun? Bulduğu bir yere pusuyor. Yatıyor, ızdırap ya, ızdırap. Vallahi arkadaşlar böyle birini öldünüz mü? Izdırap diye reportlayın. Belki var ya, belki bir gün falan ban yer. Yok win alacak ha. Vallahi win alacak. Win'e gidiyor. 10 rakibi kaldı zaten.
Adam var sol evde. Lan sol evde adam vardı, duymuyor musun? <laughs> Aha öldü. Duymadım. Ben net duydum bu arada adamları. Gel hele gel. Bırakın gelsin, gel hele gel. 7 kilimiz var. Daha çok hasar. Eksi 4 yedik bu arada. Sıkıntı yok. Fatih Ligi'ndeyiz hala. Eksi bak 1360 hasarım var. Gördünüz mü dostlar? 14 kişilik neredeyse leş var. Bakalım kabul edecek mi? Çok merak ediyorum bu arada. Tekrar bir ID'sini yazmıştım. Tekrar bir istek atacağım. Lan intikamımı alacağım lan. Lütfen kabul et. Gerçekten intikam almak istiyorum. Şu an onu 1 vs 1'de inip intikam almak istiyorum dostlar. Gerçekten. NVA Trex. Dur lan. Tutalp. Dur oğlum ya. Bak lavaboya gidip geliyorum. Geldiğimde kabul etmiş olur. İnşallah ya Rabbim.
5 minutes later.
Oha daha etmemiş. Lan niye kabul etmiyor? Yemin ederim UC ile şey atıp öyle yazasım var arkadaşlık isteği at diye ya. Niye kabul etmiyor? UC yükleyeceğim bak, sırf o kadar taktım ki arkadaşlar, yani oraya nasıl çıkmış bilmiyorum. Sırf onun yüzünden şu an UC yükleyip mesaj bırakacağım. Araba atıp mesaj bırakacağım. Görsün diye. Delirtti beni ya. Vallahi delirtti ulan, ne güzel gidiyordum ya. Onun öncesinde zaten eksi 46 yedim. Fatih Ligi'nde One Man Squad çekelim diyorum. Başıma gelene bak ya. 1.67 KD var. Tipe bak. Öyle oynarsan 1.67 KD ne olur tabi. Bekle beni. Kardeşim yine görmezsen yuh yani sana. Oğlum bana bile daha kolay ulaşıyor insanlar ya. Sen nesin ya böyle? Nesin sen ya? NVA. Bir dakika, Kerim Yaman'ın da önünde NVA var. Bunun arkadaş falan olabilirler mi? Dur bakayım. Neydi NVA bilmem ne. Bak bunların hepsi NVA. Aa, bunlardan falan mı galiba? Kerim'e sorayım mı bir? Dur bir dakika sorayım bakayım. İnşallah bilgisayar başındaysa. Aha! Hehe etti. Şimdi kardeşim ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Gün hesap günü abi bak şimdi. Selamun aleyküm. AS abi mikrofon yok mu mikrofon? Koskoca videoyu mahvettiğine göre artık bir mikrofon açarsın. Nasıl mik yok ya? Emülatör değil misin sen? Emülatör olmalısın yani benle karşılaştığına göre solo bir şekilde. Gün hesaplaşma günü dostlar. Hesaplaşma günü şu anda. NVA Trex videomu mahvettin. Nasıl çıktın lan sen o tepeye? Delirtiyorsun beni ya. Allah'ım bir insan oraya silahla nasıl çıkabilir ben de bunu anlamıyorum ha. Tırttırdın beni ya. Aç aç mik aç. Açarsın sen bir şekilde. Aç bir şeye bağlı. O da sen olduğunu bilseydim vurmazdım abi. Hadi lan oradan. Görmüyor musun ölüm mesajımı? Gerçi görmemiş olabilirsin. Doğru, ben de seni Peki tepeden kilimi çalan sen miydin? Oradan bir yerden kilimi çaldılar benim. O sen miydin? Sesim az mı geliyor? Nasıl az gelebilir lan? Şimdi senin mikin yok öyle mi? Mikrofonun yok yani. Benim arkadaş ses var. Buradan yazar mısın? Benim arkada ses var. Buradan yazar mısın? Tamam yazıyorum bir dakika. 1 vs 1'de kendine güveniyor musun? Sen beni çok kızdırdın ya. Şu an var ya aşırı sinirliyim. Yok abi. <laughs> Oğlum nasıl yok? <laughs> Güvenirsin. <laughs> <laughs> Senle 1 vs 1 atmak istiyorum. Tamam ama benim mouse sıkıntı. Oğlum beni vururken sıkıntılı değildi. Vallahi beni vururken 3 tane kusursuz mini atışını tutturdun ama. Ambarda ne oynuyorsun? M4 kaymasız veya başka bir şey. Ne istersin? Kafaya taktım, atacağım bunu ambarya. M416 olur. Tamam. Kaymalı mı? Kaymasız mı? Kaymalı mı kaymasız mı? Ona da bir cevap versin. Kaymasız. Oo. Bakalım Erangel'deki gibi kusursuz vuruşlar atacak mısın? <laughs> Hayatımın en saçma. Sanmam diyor. O zaman şöyle yapalım. Ben sana 10 avans vereyim. Yok abi, oynayalım. Emin misin? Bak avans vermek istedim. O kadar şu an sinirliyim ki yani. Avans vereyim dedim. Yok abi diyor. Dur bakalım. Peki de. <laughs> Trolleniyor muyum şu an anasını satayım? Tamam 10 avans. Ok mu? <laughs> Oğlum çocukla mesajlaşıyoruz ya. Sanarsın Facebook ya. <laughs> Tamam. Beni 10 kere vuracaksın, öyle başlayacağız. Kuruyorum arkadaşlar. Yemin ederim bak, hayat saldım ya. One man squad saldım şu an bu çocuğu deli gibi intikam almak istiyorum ondan. Çünkü bir daha denk gelemeyiz, anladın mı? Bir daha denk gelemeyeceğimi biliyorum. Bu arada arkadaşlar şu videoya güzel bir like atar mısınız? Nelerle uğraşıyorum bak. Sırf kanımızın yerde kalmaması için nelerle uğraşıyorum. Şu videoya bomba bir like sayısı bekliyorum lütfen. 10 avans vermeme rağmen yeneceğim. Hiç merak etmeyin. Arkanıza yaslanın, ben yeneceğim. Rahat olun o konuda. Güzel bir dur sen damık ya. Siz arkanıza yaslanın, çekirdek kola bir şeylerinizi alın. 10 avans vereceğim. M4 kaymasız patır patır. Emülatör bu arada. Zaten benimle başka bir şekilde denk gelemezdi. Let's go. Çok çılgın bir şey yapıyorum Kutem şu an, farkında mısın? Saçmalık ama abicim vallahi yani oradan öldüğüm için çok tiltim. Hayatta oraya silahlı adamın çıkacağı aklıma gelmez. Bak son safe zone'lar olsa gelir. Ama daha yeni atlamışım yani oraya silahlı çıkabileceği gerçekten aklıma gelmez. 10 kere öleceğim şimdi, tamam mı? Beni bir 10 kere vursun. Hadi bakalım bir 10 kere vur. Vur vur. 8 kere daha vursun beni, yemin ederim var ya. Yapacağım. Nasıl?
5 minutes later.
Buradan çevirirsin diyenler kardeşim beni tanıyanlardır bak. Gerçekten çeviremezsin diyenlere de birazdan cevabını vereceğim. Oh, intikam ateşiyle yanıp tutuştum. Yemin ederim soğuk yenen bir yemek. Hadi bakalım. Nerede o? Pusuyor mu lan? Gel gel. Duvar yapma, duvar yapma. Duvar yok, duvar yok. Duvar yok. No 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 no. Kesinlikle kabul etmiyorum duvarı. Sakin ol lan. Oo güzel güzel vurdu. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel. Çevireceğim. 7 dakikam var, hadi bakalım. Bayağıdır da ambar atmıyorum.
Baba nerelere çıkıyor bak. Çok seviyor bu çocuk yüksekte olmayı ya. Ben bu çocuğu görmüyorum. Bak tipe bak ya. Lan yedin duvarı, yedin. Aa, Allah'ım çıldıracağım. Nasıl bir duvarcı bu? Aa, pusucuların önde gideni. Bak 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 hareketler. Tilt etti beni şu an. Tilt ettin beni çocuk. Çocuk beni tilt ettin. Çocuk sana arkaya çekeceğim en sonunda. Çık amık duvarından ya. Bu ne? Aa.
Reloading!
Aa. Bu ne?
No mercy!
Bu ne Kutalp? Bu ne? Ne bu? Nasıl bir duvarcılık bu?
Dead!
Çıldırdım şu an. Bayağı vurdum ya. Sürem yok ya benim. Benim oyalanmamam lazım.
Target down!
Sürem yok benim. 5 dakikam var. Hadi oğlum Vural.
Half of the match is over, and the red team is
Bir bu kadar daha süre kaldı. Ah, çok az canı kaldı. HS vurmam lazım full. Çok pusuyor çocuk. Abi. İnanılmaz pusuyor çocuk. HS yedi. Allah'ım ya Rabbim, bıktım duvar araçlamaktan. Bıktım. Belli zaten normalde de öyle oynayışından. Şu hareketlere bak ya şunun. 3 dakikam kaldı chat. Arkadaşlar. Canı yok.
reloading! Kill!
Tamam. Hadi oğlum Vural. Hadi oğlum Vural. Yedi biraz.
Enemy
Hadi oğlum Vural.
reloading!
Güzel vurdu. Duydum. Nasıl ya abi? El bombası da atıyor. İnanamıyorum cidden ya.
Cover me!
Pusma çocuk. Pusma artık çocuk. Duvar bir pen koydum bu çocuğun lakabını, tamam mı? Ay Prefire'a kafa attım ya. Bak hala gelemiyor. Ne kadar vurdu. Allah'ım duvar.
Clear!
Allah'ım! Son bir dakika. Gelmiyor, görüyor musun?
Reloading!
Yeleğim yok. Duvar tecavüzcüsü.
Expired!
Yeleğim yok. 12-14 yapabilirim. Vallahi yapabilirim. Bak nereye kaçmış görüyor musun?
Dead!
Allah'ım! Son bir.
Cover me!
Yeleğim yok.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Benim bombayı gördünüz mü ne oldu?
Reloading! Killing for the blue team!
Aa! Ne yapacağım? Anca bu. Ben yendim sayarım. Bir tane bombayla aldı beni. Bomba atmak olmaz normalde böyle VS'lerde.
Blue team victory.
Vallahi var ya arkadaşlar. Ben hiçbir şey demiyorum. Ya ben hiçbir şey saymıyorum. Siz yorumlarda belirtin, tamam mı? Siz yorumlarda söyleyin. Böyle VS'lerde zaten bomba çekilmez normalde. Ama yorumlarda lütfen belirtin. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Çocuk duvar mahvetti. 10 avans vermeme rağmen şöyle bitirdim ve gerçekten inanın bana yenerdim de yani. Harbiden yenerdim. Ama ve lakin inanılmaz bir videoydu bence. Gerçekten ağzına ağzına çakarak gerçekten rahatladım. Çok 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 zevk aldım. Gerçekten keyif aldım. Adrenalin doruklarını yaşadım böyle yani. Sen ne düşünüyorsun kardeşim bilmiyorum. İlk defa böyle bir videomuz oldu. Daha ne yapacağımı ne diyeceğimi bilmiyorum. Lütfen birer tane like atmayı dostlar ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. One Man Squad videosu istiyorsanız ne yapıp ne edip sizler için çekeceğim. Fatih Ligi'nde çekiyorum bildiğiniz gibi ve beni aşırı zorluyor. Bunu yapan yok neredeyse diyebilirim TR'de şu an. Canımsınız. İyi ki buradaydınız. Kendinize çok iyi bakın. Farklılık abi, farklılık katıyoruz piyasaya. Hoşçakalın. Bay bay.